Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 3-4-5 AYT matematik kitabımızda integral 2 konusunun ÖSYM tadında bir testini çözüyoruz. İlk sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş bize ve 1'den 2'ye, 2'den 1'e şeklinde fonksiyonlarımızı vermiş. Şimdi benim buradaki ifadeleri 1'den 2'ye, buradaki 1'den 2'ye tamam ama burada 2'den 1'e olan ifadeyi benim düzenlemem lazım. Çünkü alt sınır üst sınır yazıyorum. 2 ile 1 yani sınırları yer değiştirebilmem için de işlemin önüne eksi almam gerekiyor. Önce şu kısmı düzenleyelim. Eksi aldık başına 1'den 2 geldi. Burada da x üzeri x eksi x dx şeklinde geldi. Bu eksi içeriye dağıtabilirim. Yani burası 1'den 2'ye eksi x üzeri x artı x dx şeklinde gelmiş oldu. Şimdi bu ikisine baktığım zaman sınırları aynı olduğuna göre ben bunları direkt ikisi de dx sonuçta x'e bağlı integral. Bunları tek bir integralde yazabilirim. Yani bu değerleri toplayacağım. 1'den 2'ye, 1'den 2'ye dediği için ikisini topluyorum fonksiyonlarını. X üzeri x artı x ile burada aynı şekilde eksi x üzeri x artı x fonksiyonlarını topladım ve tek bir integralde bu şekilde yazdım. Eksi x üzeri x'ler gitmiş oldu. Geriye sadece 1'den 2'ye 2x dx değeri kaldı. 2x integralini de aldığımız zaman 2x kare bölü 2'den x, burada x kare kaldı geriye. Sadece x yerine 2 ve 1 yazacağım. Ve buradan da değerimiz 4 eksi 1'den 3'e eşit olacak. İkinci sorumuzda f türev fonksiyonu vermiş bize. Fx eğrisinin y ekseni kestiği noktanın ordinatı eksi 2 bölü 3. Yani buradaki eğrisinin y ekseni kestiği nokta dediğine göre x'i 0 demek ki. Noktamız 0'a eksi 2 bölü 3 noktası. Yani şöyle yazabiliriz. F0 eksi 2 bölü 3'e eşitmiş. Fx fonksiyonun yerel maksimum noktasının ordinatı. Yani ne yapmam gerekiyor? Maksimum minimum noktalarını bulacaksam birinci türevin 0'a eşit olduğu noktanın ordinatını istiyor. Şimdi birinci türevimiz zaten var. Birinci türevimizi 0'a eşitleyelim. 2x kare artı 3x eksi 2 fonksiyonunu 0'a eşitleyeceğim. Ve buradaki yerel maksimum noktasının ordinatını bulacağım. Şimdi türevini 0'a eşitleyip çarpanlarını ayıralım. 2x'e x diyelim. Buradan da 2'ye eksi 1 gelirse 4x eksi 1x'ten 3x geliyor. O zaman çarpanlarımız 2x eksi 1, x artı 2 eşittir 0. Dolayısıyla köklerimiz buradan 1 bölü 2 bir de eksi 2. Bunlardan biri minimum, biri maksimum olacaktır. Eksi 2 ile 1 bölü 2 şöyle yazalım. X karenin katsayısı burada artı olduğu için artı ile başlıyorum. Eksi artı geldi. Artan, azalan ve artan. Burada maksimum var, burada da minimum var. Maksimum noktasının eğer apsisini istemiş olsaydı cevabımız direkt eksi 2 idi. Ama bize diyor ki maksimum noktasının ordinatını bul. Yani bu maksimum noktasının eksi 2 noktasını benim fonksiyonda yerine yazmam lazım. F fonksiyonu türevinde değil. Yani eksi 2'ye karşılık f eksi 2 değeri. Buradaki işte f eksi 2 değeri benim maksimum noktamın ordinatı olacak.
Şimdi f eksi 2 bulmam için de benim fx fonksiyonu bulmam gerekiyor. Fx fonksiyonumuzla ilgili biz sadece şunu biliyoruz ve türev fonksiyonu biliyoruz. F türevden f'e ulaşmak için ne yapacağım? İntegralini alacağım. F türevin integralini aldığım zaman şöyle gelecek. Burası fx fonksiyonu kalacak. Diğer tarafın integralini aldığım zaman 2x küp bölü 3 artı 3x kare bölü 2 eksi 2x bir de artı c sabitimiz olacak. Şimdi burada şöyle yapalım. F0'ın eksi 2 bölü 3 olduğunu biliyoruz ya. Bunu kullanalım. X yerine 0 yazdığımız zaman sadece c kalacak ve burası eksi 2 bölü 3'müş. Yani fx fonksiyonumuzu biz aslında bulmuş olduk. 2x küp bölü 3 artı 3x kare bölü 2 eksi 2x artı c kısmını da bulduk. O da eksi 2 bölü 3. Şimdi fx fonksiyonumuz da tamam. Biz neyi arıyorduk? F eksi 2. Yani fx fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. F eksi 2. X yerine eksi 2 yazdığım zaman eksi 8 yani eksi 16 bölü 3. Eksi 2 yazdım 4 bölü 2'den 2, 2 çarpı 3'ten 6. Artı 4 gelecek ve eksi 2 bölü 3. Bunları topladım. Eksi 18 bölü 3'ten bir eksi 6'mız var. Eksi 6 ile artı 6 gitti. Geriye de sadece 4 değeri kaldı. Yani maksimum noktamızın ordinatı 4'müş. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. 1'den 5'e f'in tersinde x dx. Bu ne demek? Y'ye göre integralden bahsediyor. F'in tersinde x dediği y'ye göre integral. Sınırlarımız da y'nin değerleri olacak. Zaten y ekseninde 1 ve 5 verilmiş. F fonksiyonu y'ye göre integrali, yani aslında fx fonksiyonunun y ekseniyle arasında kalan alandan bahsediyor ve bu kısmın integralinin 7 olduğunu söylediğine göre demek ki şuradaki bölge 7 birim kareymiş alanı. 0 ile 3 fx 0 ile 3 aralığında fx dx. Bu da ne demek? Fx fonksiyonu 0 ile 3 aralığında x ekseniyle arasında kalan alandan bahsediyor. Yani x'e göre integral alıyor fx fonksiyonu. Burada y'ye göre integral al demişti. Fx'in o zaman fonksiyonun burada x ekseninin altında kalan alandan bahsettiği kısımda burası, benden de bunu istiyor. Şimdi ben şöyle desem, burası 7, burası a olsun. 7 artı a'nın değeri. Bu bir dikdörtgen sonuçta. Dikdörtgenin burası 5 birim, burası 3 birim olduğuna göre 5 çarpı 3'ten dikdörtgenin alanı 15 birim kare. Buradan da a'yı bulabilirim. 8 birim kareye eşit olur. Dördüncü sorumuza bakalım. A artı 2'den b artı 2'ye vermiş. Şimdi burada fx eksi 2, fx artı 2. İkisinde de bir değişken değiştirme yapalım önce. X eksi 2'ye u diyeceğim. Diferansiyelini aldım. Dx eşittir du geldi. Buradan fu dx yerine du yazdım. Sınırlarımızı yine aynı şekilde x yerine bir b artı 2 yazacağım. Buradan b geldi. A artı 2 yazacağım. Buradan da a geldi. A'dan b'ye fu du değeri 6. Bunu istersek biz sonuçta u eşittir x değişken değiştirmesi yaptık gibi düşünelim tekrar. A'dan B'ye sonuçta fu du da yazsan, fx dx de yazsan, fa da da yazsan aynı şey.
Sonuç olarak burada isimleri aynı bu şekilde yazdım. Fonksiyonu değiştirmedim sonuçta. Fx dx eşittir 6 olarak geldi. Burada aynı şekilde değişken değiştirme yapalım. Yine x artı 2'yi u'ya eşitleyip değişken yani diferansiyelini alıyorum. Dx eşittir du. Buradan fu dx yerine du yazdım. Sınırlarımızı yazalım. A eksi 2 yazdığımız zaman a geldi. B eksi 2 yazdım. B geldi. Yine burada da fu du aynı zamanda fx dx'e eşit. Şimdi bu a'ya eşitmiş. Burası 6'ya eşitmiş. Aradaki farka bakalım. A'dan B'ye fx dx, B'den A'ya fx dx. Fonksiyonlar aynı. A'da A ve B'nin yeri değişik sadece. Ben bunların yerini değiştirirsem şöyle gelmeyecek mi? Başına eksi alacak. Burası A'dan B'ye fx dx olacak ve bu ifade A'ya eşit. Ben zaten şu kısmın, yani eksi olmamış kısmının 6 olduğunu biliyorum. Başına da eksi olduğuna göre A değerimiz o zaman eksi 6'ya eşit oluyor. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde y eşittir x kare ve y eşittir kök x eğrileri verilmiş ve K noktası bu eğrilerin kesişim noktası. Hemen bunları kesiştirelim o zaman. X kare ile kök x'i eşitledim birbirine. Karesini aldım. X üzeri 4 eşittir x. X üzeri 4 eksi x eşittir 0'dan. X küp eksi 1 eşittir 0. X 0 ve 1 geliyor. O zaman 0 noktası bir de 1 noktası kesişecekler. O zaman B noktası 1'e karşılık geldi. Şurası 1 birim. K noktası şimdi ben x yerine 1 yazdığım zaman y eşittir kök x'te veya y eşittir x karede fark etmez. X yerine 1 yazdım, 1 geldi. Yani 1'e 1, 0'a 0 noktalarından geçiyorsa o zaman bu 0 ve buradaki O ve K noktalarından geçen doğrumuz aslında kimmiş? Y eşittir x doğrusu. Şimdi y eşittir x doğrusunda buradaki kesişim noktasını verdi. Y eşittir x doğrusuna göre buradaki y eşittir kök x ve y eşittir x kare eğrileri y eşittir kök x'e göre simetrik, bu y eşittir x'e göre simetrik fonksiyonlar. Zaten buradaki x kare ve kök x eğrileri birbirinin tersi. Ters fonksiyonlar zaten neydi? Y eşittir x'e göre simetrikti. Ya da simetrik oldukları için ters olduklarını da söyleyebiliriz burada. Aynı şey. Sonuç olarak simetrik derse buradaki alanlarla ilgili biz şunu söyleyebiliriz. Şimdi burada tam ayırdığında y eşittir x eğrisi ayırdığında burada bu beyaz bölgeyi iki eşit parçaya ayıracak. Aynı şekilde bu sarı bölgeleri iki eşit parçaya ayıracak. Yani burası A ise burası A gelecek. Beyaz bölgeleri isimlendirme gerek yok. Zaten onları aramıyorum. Aynı şekilde burada bu bölgelerde yine birbirlerinin sonuçta simetrik fonksiyonlar olduğu için kapladıkları orada alanlar aynı. O yüzden burası da B gelecek. Şimdi bize bir de şöyle bir uzunluk vermiş. OA'nın 3 katı CA'ya eşit. OA'nın uzunluğunun 1 olduğunu biliyoruz. O AC'de 3 olacaksa o zaman C noktası 4'e karşılık geldi. 4 noktası. Yani burası 0'a 4 noktası. Aynı şey BD için geçerli. Burası 1 birim, burası 3 birimse D de 4 noktası. Yani burası da 4'e 0 noktası.
Bölgelerin alanlarını istiyor. Şimdi burada sonuçta iki tane A, iki tane B var. Bir tane A, bir tane B bulmamız yeterli olacak. Önce A'ya bakalım. A noktası 0 ile A bölgesi 0 ile 1 arasında. Üstteki eğrimiz şu. Yani şuradaki alanı bulacağız ya. Üstteki eğrimiz bu. O da kim? Y eşittir x kare eğrisi. X karenin integrali bana 0 ile 1 arasındaki integrali A bölgesinin alanını verecek. Buradan da x küp bölü 3. Alanımız 1 bölü 3 geldi. Şimdi B'ye bakalım. B'de de şöyle yapalım. Buradaki şekli bulabilmemiz için. Burada yine aynı şekilde 1 ile 3 aralığındaki, pardon 1 ile 4 aralığındaki üstteki eğrimiz kök x eğrisi. Bu eğrinin x ekseni arasında kalan alana baktığım zaman bunun tamamı gelecek. Burada hem B var hem de şuradaki dik üçgen var. O zaman ben bu 1 ile 4 arasındaki kök x dx'ten şuradaki üçgenin alanını çıkarttığım zaman buradaki B bölgesini bulmuş olacağım. Peki bu üçgenin alanı ne? Burası 3 birim. Burasının kaç birim olduğunu bulmak için x yerine 4 yazdım. Kök 4'ten 2. Şurası da 2 birim. O zaman bu üçgenin alanı 3 çarpı 2 bölü 2'den alan 3 birim kare. Yani bu toplam integralden ben 3'ü çıkarttığım zaman neyi bulmuş olacağım? B bölgesinin alanını. İntegralimizi alalım. X kök x'in integrali. X üzeri 1 bölü 2 kuvveti var. Kuvvetini 1 arttırıp kuvvetine böleceğim. 3 bölü 2 ya da şöyle diyelim 2 bölü 3 ile çarptık. Burada da sınırlarımız 4 ve 1 geldi. 2 bölü 3 çarpı x yerine 4 yazdığımız zaman şöyle yazalım. 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazalım. Bunun 3 bölü 2. kuvveti. Eksi 2 bölü 3 çarpı x yerine 1 yazdık. 3 bölü 2. kuvveti. Burası 2 üzeri 3'ten 8, 8 çarpı 2'den 16 bölü 3. Burası da 2 bölü 3 yani 14 bölü 3 geldi. Şimdi burası 14 bölü 3. Buradaki sadece şu kısmı bulduk. Ben bu 14 bölü 3'ten de 3'ü çıkarttığım zaman B'yi bulmuş olacağım. 9 yani 5 bölü 3 bana B bölgesinin alanını verecek. A bölgesi de 1 bölü 3'tü. Topladığım zaman 6 bölü 3'ten 2. 2 tane A, 2 tane B olduğuna göre toplam alan 4 birim kare oldu. 6. soruda gerçel sayılarda parçalı bir f fonksiyonu ve fx şeklinde verilmiş ifadesinin değeri nedir? Şimdi fx kare şeklinde vermiş ya. Önce biz burada bir değişken değiştirelim ve diyelim ki x kare eşittir u olsun. Diferansiyelini aldığımız zaman eşittir du. Şimdi fx kare yani fu geldi. X ile dx yerine de bu 2 ile karşı tarafa alırsam x dx yerine de du bölü 2 yazacağım. Du bölü 2 ya da şöyle 1 bölü 2 yazabilirim. Sınırlarımızı yazalım. X yerine 2 yazdığımız zaman 2'nin karesinden 4, 0 yazdık 0. 0'dan 4'e fu du. Bunu aynı zamanda şöyle de yazabilirim tabii ki. 1 bölü 2 çarpı 0'dan 4'e fx dx. Sonuçta elimizde fx fonksiyonu olduğu için tekrar x'e göre değişken değiştirmiş olduk gibi düşünelim. Bizden istediği ifade bu. Şimdi 0'dan 4'e bizim fx fonksiyonumuzda kritik noktamız ne burada? 1. O zaman benim bunu 1'e göre ayırmam lazım. Önce şu kısmı bulalım, sonra 1 bölü 2 ile çarparız. 0'dan 1'e diyelim. 0'dan 1'e yani 1'den küçükler için verdiği fonksiyon bu. 1 eksi 2x fonksiyonu.
Artı 1'den 4'e kadar diyelim. 1'den büyükler için verdiği fonksiyon da 2x artı 1 fonksiyonu. İntegrallerimizi alalım. X eksi 2x kare bölü 2'den x kare geldi. Sınırlar 1 ve 0. Burada da yine aynı şekilde 2x kare bölü 2'den x kare artı x geldi. Sınırlarımız 4 ve 1. 1 eksi 1'den 0, eksi 0'dan burada 0 geliyor. 4 yazdığımız zaman 16 artı 4'ten 20 eksi 1 yazdık 2. Yani buradaki değerimiz 18 oldu. Şu kısmı 18 bulduk. Bunu bir de 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman da toplam değeri 9 birim olarak elde ettik. 7. soruda f fonksiyonunun her noktada sürekli olduğunu vermiş. Fx'in tek fonksiyon olmak üzere eksi 2 ile 0 aralığındaki integral değeri eksi 12 olduğuna göre ifadesinin değeri nedir? Şimdi eksi 2 ile 0 arasında fx dx'in eksi 12 olduğunu söylüyor. İntegral değeri negatif olduğuna göre demek ki buradaki bölgeyi kaplayan alan x eksenin altında kalacak demek ki. Ki integral değeri negatif gelmiş. Fx fonksiyon tek fonksiyon. Şöyle alalım. Fx fonksiyonumuz mesela x küp şeklinde bir fonksiyon olsun. Ben bunun grafiğini çizecek olsam şöyle bir x küp eğrimiz var. Y eşittir x küp eğrisi. Eksi 2 ile 0 bir de 2'ye kadar var. Yani şöyle eksi 2'yi alalım bir de 2'yi alalım. Eksi 2 ile 0 aralığındaki fx dx dediği bölge buradaki değerimiz. Yani şurada eksi 2 ile 0 aralığındaki integral değerin eksi 12 olduğunu söylüyor. Ben buradaki bölgeye a diyeyim. Aynı zamanda sonuçta 2'ye kadar gidiyor. 0'dan 2'ye kadar olan bölgede sonuçta simetrik olduğuna göre buradaki bölgenin de yine aynı şekilde alanı ne olacak? Yine a olacak. Ve benden mutlak değerini istemiş. Şimdi eksi 2 ile 2 aralığında mutlak değerini istiyorsa normalde mesela buradaki integral değeri eksi 2 ile 0 aralığındaki integral değeri eksi 12 ise simetrik olduğuna göre 0 ile 2 arasındaki integral değeri artı 12 olurdu. Ama mutlak değer verdiği için x ekseninin altında kalan kısmın da alanını, yani buradaki integral değerini de mutlak değer içerisinde alıyoruz. Dolayısıyla burası 12. Aynı şekilde eksi 2'den 0'a kadar olan integral değeri 12 gelmiş olacak. 0'dan 2'ye kadar olan kısımda yine aynı şekilde 12 gelecek. Dolayısıyla toplam integral değeri 24'e eşit olacak. 8. soruda üzerlerine dik koordinat düzleminde fx parabolü çizilmiş olan şekildeki kağıtlardan alttakinde bulunan parabol ile x ekseni arasında kalan bölge kırmızı renge boyanmış ve üsttekinin üzerine de fx parabolü ile tepe noktasında kesişen bir gx parabolü çizilmiştir. Üstteki kağıdın bir kenarı alttaki kağıtta orijinden ve parabolün T tepe noktasından geçiyor. Yani şuradaki orijinden ve tepe noktasından geçtiğini söylemiş. Alttaki kağıt üzerinde görünen kırmızı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi burada alttaki kağıttaki fx fonksiyonuyla buradaki fx fonksiyonu aynı fonksiyon olduğunu söylüyor bana. Burada o zaman fx fonksiyonunun bir grafiğini bulalım. Yani bu parabolün koordinatlarını mesela bize ne vermiş? 0 ve 6 noktasından geçtiğini vermiş. O zaman fx fonksiyonunun denklemini bulmak kolay olacak. A çarpı x eksi 0'dan geçtiği için x eksi 0, bir de x eksi 6'dan geçiyor.
Şimdi bunun dışında a'yı bulmam lazım. Burada da şöyle yapalım. Fx parabolünün sonuçta buradaki g noktası tepe noktamız olduğu gösterilmiş. Tepe noktası simetri ekseni aynı zamanda iki eşit parçaya ayıracağı için burası 3 noktası. Yani x'in 3 olduğu nokta tepe noktası 3'e. Aynı zamanda bu nokta gx fonksiyonuyla da kesişiyor sonuçta. X'e 3 yazdık gx fonksiyonunda. G3 eşittir 1 bölü 3 çarpı 9'dan 3 olacak. Yani şuradaki değeri de 3'e gidiyormuş. O yüzden tepe noktası 3'e 3. Şimdi aynı zamanda ben burada tepe noktasından da gidebilirim. İstersem de buradaki 3'e 3 noktasından geçtiğini kullanarak gidebilirim. Yani x yerine 3, y yerine 3 yazabilirim. Y dediğimiz değer fx zaten 3 eşittir a çarpı x yerine 3 yazdım. 3 eksi 0'dan 3 geldi. 3 eksi 6'dan da eksi 3 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da a'nın değerini eksi 1 bölü 3 bulduk. Yani fx fonksiyonumuz şöyle. Eksi 1 bölü 3 çarpı x çarpı x eksi 6. Şöyle yazalım hatta. Eksi 1 bölü 3 çarpı x kare eksi 6x diye de yazabiliriz. Fx fonksiyonumuzu da bulduk. Şimdi bahsettiği o kırmızı bölge burada şöyle değil mi? Bu fx eğrisi, sonra burada bir doğru var. Bu doğruyu ben çıkartacağım ve buradaki kırmızı boyalı bölgenin alanı bulacağım. Şimdi aynı zamanda şuradaki kısmı temizleyeceğim önce. Aynı şey sonuçta bu aynı kağıtlar, yani buradaki kırmızı fonksiyon alttaki kırmızı fonksiyon, yani alttaki fx fonksiyonu ile üstteki fx fonksiyonu aynı. Buradaki aynı şekilde fx fonksiyonumuz var. Bu fx fonksiyonu da diyor ne demişti bize? Buradaki orijin ve tepe noktasından geçen bir doğru. Tamam, aynı fx fonksiyonunun orijini burası, tepe noktası burası. Bu noktalardan geçen doğru yani şu. Buradaki doğruyla buradaki doğru aynı. Bu şekilde gösterdim ki burada göstermek daha net gösterecek. Üstteki de zaten fx eğrisi, alttaki de buradaki doğrumuz. Ben buradaki üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkarttığım zaman bu alanı bulmuş olacağım. Sınırlarımız da zaten belli. Burası 3'tü. Yani şöyle gelecek 0'dan 3'e. Üstteki eğrimiz fx eğrisi ki fx eğrisinin denklemini bulduk. Eksi 1 bölü 3 x kare artı burada çarpı yazalım. 6 ile 3'ü sadeleştirdik artı 2x. Bundan alttaki bu doğruyu çıkartacağım. Peki bu doğrunun denklemini nasıl bulacağız? Şimdi burası 3'e 3 noktası olduğunu söylemiştik burasının. Yani şurası 3, burası 3. Burası 90 derece. Şimdi burası 3, burası 3, 90 olduğuna göre o zaman bunlar eşit olduğuna göre 45, 45, 90 üçgeni var aslında elimizde. 45, 45, 90 üçgeni ise o zaman burası 45. Dolayısıyla eşit ayırdığına göre burası birinci açıortay doğrusu. Yani y eşittir x doğrusu. Dolayısıyla bizim denklemimiz aslında çıkmış oldu. Grafiğimiz burada neymiş? Alttaki eğrimizde y eşittir x eğrisi. O yüzden eksi x demem yeterli olacak. X'e göre integral alacağız şimdi. Önce hatta düzenleyelim. Eksi 1 bölü 3 x kare. Burası artı x geldi. İntegralini alalım. X küp bölü 3 çarpı de 3'ümüz vardı. Artı x kare bölü 2. Sınırlarda neydi? 3 ve 0 aralığında. X yerine 3 yazdığım zaman 27 bölü 9'dan eksi 3 geldi. Artı 9 bölü 2. 0 yazdık 0 geldi. Buradan da integral değerimiz yani alan değerimiz 3 bölü 2 birim kareye eşit oldu.
Evet arkadaşlar, böylece ÖSYM tadında bir testini de bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.